Sevgiler, saygılar. Kanalıma, mutfağıma, evime hoş geldiniz. Bugün ıspanaklı börek yapacağım. Onu da yine sizlerle paylaşmak istedim. Burada iki, iki su bardağı sütüm var. Biraz ısıttım onu. Onun için böyle koydum. Bir su bardağı sıvı yağım var. Ben biraz fazla yapıyorum çünkü oğlum istedi. Onun okuduğu yere göndereceğim. Bir su bardağı da yine ılıman suyum var. Şimdi bir çay kaşığı da kuru mayam var. Bunları tuzunu da atayım. Bir tatlı kaşığı birazcık fazla tuzum var. Bunları şöyle bir karıştıralım. Mayamız bir erisin. Yine şahane bir börek oluyor. Şimdi diğer malzemelere geçiyorum. Bir tane yumurtanın beyazı var. Onu döküyorum. Sarısını üzerine kullanacağım. Burada bir yemek kaşığı da sirkem var. Sirke fark etmez. Üzüm, elma fark etmez. Yumurtanın sarısı da bu şekilde burada hazır. Şimdi alabildiğin kadar un koyacağım. Yumuşak bir hamur olacak. Ele yapışmayan kulak memesi bir hamur olacak. Şöyle azar azar kontrollü bir şekilde unumuzu koyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Tekrar bir daha çekelim besmelemizi. Zarar olmaz. Böyle önce bir böyle spatulamızla karıştıralım. Ondan sonra elimle yapacağım. Videomu buraya kadar izlediyseniz videoma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Bütün izleyenlere, izleyecek olanlara şimdiden teşekkür ederim. Saatimi de doldurmaya çalışıyorum. Az bir saatim kaldı. Ondan sonra ne olacak? Bir görelim. Şimdi elimle yoğuracağım. Şöyle az bir şey şöyle bükeyim. Bismillahirrahmanirrahim. Ununu ölçmedim. Diğer ölçülü malzemelerini alabildiği kadar un koyacağım. Çünkü sütü, yağısı onlar ölçülü olduğu için. O yüzden ölçmedim onu.
Şimdi hamuru hem elimden çıkması için hem toparlamak için burada bir yemek kaşığı da sıvı yağ aldım tekrar yanıma. Bu şekilde toparlayacağım artık. Şimdi hamurumuz bu şekilde hazır. Hamuru ne kadar güzel yoğurursanız böreğiniz o kadar güzel olacaktır. Şimdi bunu bir beş on dakika dinlenmeye bırakayım. Ondan sonra yapım aşamasına geçeceğim. Ben içini hazırlayayım. Şurada ıspanağımız var. Bir tane büyük soğan doğradım. Birazcık şöyle pul biber atacağım. Ispanağa çok fazla atmıyorum pul biberi. Şöyle biraz karabiber. Karabiber yakışıyor çünkü. Ve yarım su bardağı da sıvı yağ koyuyorum. Biraz da tuzunu atıyorum. Çok da fazla da tuzlu olmasın. Yine siz kendi zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Yağını da tuzunu da. Şimdi hamurumuzu alıyorum. Birazcık un alalım böyle yanımıza. Tezgahımızın üstüne çıkartalım hamurumuzu. Şimdi bu şekilde hamurumuzu yaptım. Şimdi bununla da kesiyorum böyle. Bunları beze yapacağım. Ondan sonra diğer işlemlere geçeceğim. Bezelerimizi de çok büyük değil, böyle mandalina büyüklüğünde alıyorum. Şimdi hamurumuzu tekrar kabımıza koyuyorum. Unlayalım, yapışmasın bu şekilde.
Ondan sonra da açma işlemine başlayacağım. Kapatalım ağzını da kurumasın. Şimdi tek tek açacağım.
Anne.
Efendim oğlum.
Ee, bu ne?
Ispanaklı börek.
Tamam.
Hı hı. Dayına götüreceğim.
Videoyu durdurunca sana bir şey söyleyebilir miyim?
Şimdi tamam. Söylersin oğlum.
Tamam.
Yufkamız bu şekilde açtım. Hazır oldu.
Annemle
İncecik açtım. Efendim oğlum.
bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle bakalım, ne söyleyeceksin?
Arkadaşlarımıza da söyleyeceğim.
Söyle bakalım.
Arkadaşlar, peynir, patates istediğiniz şeyi içine koyabilirsiniz.
Hmm.
Ispanak falan da koyabilirsiniz.
Biz ıspanaklı yapıyoruz ama değil mi?
Evet.
Hı hı. Tamam. Güzel oldu oğlum öyle, ben unutmuştum. Böyle biraz yağ koyuyorum içine. Yufkamızın gelişi güzel, böyle rastgele koyuyorum. Şimdi ıspanağımızdan koyuyorum böyle. Ispanağı ben çiğden yaptım. Çiğden daha çok seviyoruz. O yüzden kavurmadım. İsteyen kavurabilirdi. Bazen kavurduğum da oluyor ama bu sefer bu şekilde denedim. Yap, yapmak istedim. Şuraları bükecektim ama unuttum. Bir dahakine bükerek göstereyim sizlere. Yağlı kağıt serdiğim tepsiye diziyorum. Şimdi unumuz gitti o tarafa. Alalım böyle. Biraz tezgahım dar olduğu için biraz böyle kazalarım oluyor. Şimdi ikinciyi de göstereyim.
Arkadaşlar, hem kanalımıza abonemize abone olmayı unutmayın.
Abonemize,
Hı?
kanalımıza.
Kanalımıza abone abone olmayı.
Tamam, yeter. Heh.
Anneanne.
Böyle katlayalım kenarlarından da.
Anneanne.
Anneannem onu.
Peki neden yağ sürüyorsun?
Güzel oluyor o yüzden.
Hmm. Peki şey, ben size müsaade edeyim, tamam mı?
Tamam. Şimdi bu şekilde koyuyorum yine. Bütün işlemleri bu şekilde yapacağım. Hamurum da o kadar güzel olmuş ki maşallah, açtıkça açılası geliyor. Şimdi bununla tepsim doluyor. Bir tepsim dolmuş oluyor. Ben kalan işleme tekrar devam edeceğim. Bunu bitireyim. yüz seksen derecelik fırın önceden ısıtılmış fırına vereceğim. Güzelce kızarıncaya kadar pişecek. Üzerine yumurta sarısı süreceğim. Yine onu da gösteririm. Bütün püf noktalarını gösteri-, gösteriyorum. Sonuna kadar izlerseniz hepsini görürsünüz. İnanın çok güzel oluyor börek. Tam ıspanak zamanı şimdi. Denemenizi tavsiye ederim. Şimdi de yumurtasını neyini süreceğim. Şimdi bir yemek kaşığı da sıvı yağ koydum içine. Bu şekilde her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Benim daha bir tepsi daha çıkar hamurumdan. Şimdi sürdükten sonra da fırınımı açtım. Fırına vereceğim. Şimdi böreğimiz pişti bu şekilde. Bakar mısınız? O kadar güzel oldu ki. Biraz sıcak, o yüzden de elleyemiyorum da. Şöyle dilimleyelim. Dumanı üstünde tutuyor daha.
Görüyor musunuz şişirtisini? Kıtır kıyır kıyır oldu. Şimdi şurada bir de size göstereyim. Şuna bakın. Kat kat tel tel oldu. Mis gibi. Nefis oldu. Bunu sunumunda bu şekilde yapıyorum artık. Bir de şu köşesinden alayım. Biraz soğusaydı daha güzel şey yapardım ama bakar mısınız? Harika oldu. Nefis. Yiyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarda takipte kalın. Hoşça kalın.